Bir defa bir kere bitireyim. Beş altı sene oldu ya bir kere. Okuyamıyorum. Ya ne kadar istiyorum? Hep toplama, araştırmadayım. Evet. Sima. E, mukaddemesi. Odunun şekli. Odun yanınca yanarken odunun içeriği. Yani odun zahirde şekildir. Surette değil. Ee, o odunda yanınca ortaya çıkan sima. Bir de güneş. Güneş ruha misal. Odunun içeriği siret. Odunun içeriği, odun içinde duman var. Odun içinde duman yok mu? Ama gözde gözükmez. Aklen kabul ediyoruz.
Siret görünmeyen taraf oluyor.
Yani odunun içerisindeki duman, nur, ısı, ışık, ultraviyole ışınları, dalga boyları, renk tonları var mı yok mu?
Var.
E peki inkar ediliyor mu?
Yok.
Niçin edilmiyor? Görmediğime inanmıyorduk. Aklın yolu budur. Mesela e, anne karnındaki çocuğun organları e, neye takılmış? Aklen mantığa göre, zahiri mantığa göre mantığı yoktur. Kolun bacağın takılması.
Oraya uygun değil.
Ura, anne karnına uygun değil. Ha demek ki hangi yere gidecekse orada kullanılacak cihazların takılması. O zaman o cihazlar anne karnını ispat etmiyor, gidecek olduğu yeri ispat ediyor. Ayağın takılmasıyla yürüme alemine delildir. Ben oraya gideceğim diyor. Doğru mu? Doğru. Gözün takılmasıyla anne karnında karanlık bir yerdir. E, ve kör maddelerle yapılıyor göz. Bak göz kör maddelerle ve karanlık yerde yapılıyor. Kör maddelerle yapılıyor ve karanlık yer. Peki orada işe yarıyor mu? Yok. Göz diyor ki renk ve şekillerin olduğu bir aleme adayım. Oraya gidiyorum. Ha, orada takılmıyor. O, e, gidecek olduğu alemden bir önce alem takılıyor. Bir önce ta, anne karnında takılıyor, dünyaya geliyor. Ahirette, berzahta e, dünya bir yöndür. Ahirete ait donanımlar burada verilmiş. Mesela beka, çocuktaki göz dünyayı gösteriyor. Çocuktaki ayak dünyayı gösteriyor. Çocuktaki kulak dünyayı gösteriyor. Çocuktaki akciğer dünyayı gösteriyor. Tamam mı? Çocuktaki mide dünyayı gösteriyor. Anneyi göstermiyor. Orayı da göstermiyor. Ha, insandaki beka, ebed, sonsuzluk, bir anda her yerde olma arzusu, dert keder istememe, ölmeme, ne istiyorsan hiçbirisi burada yok. Nedir o? Gidecek olduğumuz alemde kullanılacak malzemelerdir. Sistemdir. Ee, bunu nasıl şey yapıyoruz? Biz biliriz ki odunun içinde bunlar var.
Odun içinde bunlar var. Ee, odunun içerisi cemül cem'dir veya camiül ezdattır. Zıtların cemidir. Odunun içerisine siret. Odunun odunu yanınca ortaya çıkanlar ise sima. Odunun içerisinde duruyor. Nasıl duruyorsa bilmiyoruz. Yani odunun içinde duman nasıl duruyor bilmiyorum. Odunun içerisindeki dumanı keserle alamazsınız. Keserle bir odun parçası düşün şöyle. Sobalık, tamam mı? Anlıyorsun değil mi Selahattin Bey? E, keseri vur yer alamazsın. Dumanını alamazsın. Bıçakla ya, yontarsan alamazsın. İlla onu kirbitle alırsın. Ayırırsın. İnsanı da hadiselerle alırsın içini dışarıya. Yani insan e, sözüyle, davranışlarıyla karşıya aldatabilir. Ama asla simasıyla aldatamaz.